Güzel bir çalışma yapan Türkiye PKK'ya destek veren ve APO'yla görüşen
Dükkana gitmiyor musun? Ali, işe gitmeyecek misin? Evi temizleyeceğim de diyordum ki işe gitmeyeceksen biraz çıkıp dolaşsak seni de rahatsız etmemiş olurdum.
Emriniz olur hanımefendi. Kaçta dönmem uygun görürsünüz? İsterseniz kapının önünde bekleyeyim. Ya da daha iyisi bana bir bez verin de şuraları falan temizleyeyim. Bu evde sığıntı olarak kaldığıma göre bir işe yarayayım bari.
Neler söylüyorsun Ali?
Haksız mıyım? Sığıntıdan ne farkım var?
Yeter artık Ali. Kırıcı oluyorsun. Ben seni incitecek bir şey söylemedim.
Yeter artık ha? Yeter öyle mi?
Evet yeter artık. Usandım, bıktım senin bu iğneli laflarından.
Ne dedin sen ne? Bıktın mı dedin?
Yeter be Ali!
Demek öyle ha? Demek benden bıktın ha? Bana bunu da söyleyecektin ha?
İnsanı çileden çıkarıyorsun Ali.
Sen Ali değilsin ya da ben ben değilim, Nazlı Nazlı değil.
Tamam usta tamam. Peki öyle olsun. Ben Ali değilim. Evet ben gidiyorum. Ve bu sefer dönmemek üzere gidiyorum. Sen de eğer bu evliliğin hala süreceğine inanıyorsan benle gelirsin. Burada Yusuf'un kanatları altında senin kocan olarak yaşayamam daha fazla artık.
Yeter artık Ali!
Allah cezanı versin.
İyi akşamlar. Kusura bakma Nazlı. Erken gelemedim. Peş peşe gelip gidenler oldu. Bir türlü ayrılamadım. Sorun nedir?
Ali abi dövmeye kalkmış. Yani bir tokat atmış.
Şimdi nerede?
Gitmiş.
Gidiş o gidiş. Ne aradı ne sordu. Bu çocuğa bir şeyler oldu.
Hemen yemek hazırlayayım abi.
Hayır, ne yemeği?